Merhaba, öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum. Sizleri burada gördüğümüz için çok mutluyuz. Duygularınızı almak isterim.
Öncelikle bu kadar yoğun emeğin karşılığında böyle bir şey almak gurur verici. Seyircilerimize, ekibimize, tüm arkadaşlarımıza karşı sorumluluğun karşılığını almak güzel, mutlu veriyor.
Peki sizden de tabii duyguları almak isterim.
Öncelikle ödül için çok mutluyuz. Ee, Bizim için ilk ödülümüz, çok heyecanlıyız. Çok güzel geçti. Mutluyuz. Her şey güzel burada şu anda.
Eğleniyor musunuz peki?
Güzel vakit geçiriyoruz. Çok güzel etkinlikler düzenleniyor. Güzel arkadaşlar sahne alıyor.
Umarım Luna Medya ve Ratel Medya size uğur getirir ayrı ayrı. Hem yapıma hem sizlere.
İlk ödülümüz oldu. Bizim için değerli olacak bu.
Evet, çok değerli bizim için.
Sürprizler var mı peki iki bin yirmi üç yılı için?
Sürpriz kalsın.
Sürpriz, güzel cevaptı. <laughs> Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Bir fotoğraf çekelim oldu.
Sağ olun.